Geçenki derslerimizde Cehmiyelerin sünnet itikadına muhalefet ettikleri üç meseleyi zikretmiştik. Onlar Allah-u Subhanahu ve Teala'nın ulu sıfatını inkar ediyorlar, Kur'an'ın mahluk olduğunu söylüyorlar ve Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını ta'til ederek küfre düştüklerini, kafir olduklarını ne yapmıştık? Söylemiştik, beyan etmiştik. Bu batıl olan itikatlardan bir tanesine sahip olmaları onların kafir olmaları için yeterli olduğunu da söylemiştik. Yani bunların üçüne sahip olmaları şart değildir. Yani kafir sayılmaları için bu batıl olan itikatların üçüne sahip olmaları şart değildir. Bunlardan bir tanesine sahip olmaları onların kafir sayılmaları için yeterlidir. Bununla alakalı selefin sözlerini ne yapmıştık? Beyan etmiştik. Bu geçenki derslerimizde Cehmiyelerin kafir olduklarını beyan etmemize rağmen bu dersimizde özellikle onların küfrünü ve onların kafir olduklarını, selefin nezdinde, ehli sünnet imamlarının nezdinde kafir olduklarını özellikle ne yapalım? Bu dersimizde bununla alakalı olan sözleri zikredelim. Fi Es-Sünneh li Abdillah, Abdullah'ın Es-Sünneh kitabında kâle Harice. Harice şöyle demiştir diyor. El cehmiyyetu kuffar. Cehmiyeler kafirdir. El cehmiyyetu kuffar, cehmiyeler kafirdir. Belliğu nisâehum ennehunne tavâlik. Eşlerine haber verin. Onların boş olduklarını eşlerine haber verin diyor. Ve ennehunne la yahlilne li ezvacihinne. Onların kocalarına, yani cehmiye olan kocalarına helal olmadıklarını bildirin. La te'udu mardahum. Hastalarının ziyaretine gitmeyin. Ve la teşhedû cenaizehum. Ve cenazelerinde bulunmayın demiştir Harice. Fark edildiği gibi burada Harice'nin tekfiri sadece işte nev'i bir tekfir değildir. Burada Harice'nin tekfiri muayyen bir tekfirdir. Çünkü Harice'nin zikretmiş olduğu örnekler sadece muayyen olanların üzerinde geçerli olan örneklerdir. El cehmiyyetu kuffar belliğu nisâehum ennehunne tavâlik. Cehmiyeler kafirdir. Hanımlarına, eşlerine onların eşleri için, yani kocaları için helal olmadıklarını söyleyin. Bu cümle sadece muayyen olan kimseler için geçerli olan bir cümledir. وَاَنَّهُنَّ لَا يَحْلِلْنَ لِأَزْوَاجِهِنَّ لَا تَعُودُ مَرْضَاهُمْ وَلَا تَشْهَدُ جَنَائِزَهُمْ. Burada harice sadece nev'i olan, mutlak olan tekfiri yapmamıştır. Muayyen olarak ne yapmıştır? Onları tekfir etmiştir. Bir de şöyle bir şey daha var. Ehl-i sünnet imamları cehmiyeleri tekfir ettiklerinde onları neden tekfir etmişler? Aralarında bir anlaşmazlık söz konusu olduğu için mi tekfir etmişler? Veya aralarında bir haset söz konusu olduğu için mi tekfir etmişler? Asla. Ehl-i sünnet imamları cehmiyeleri itikatlarından dolayı onları tekfir etmişlerdir. Cehmiyeler batıl olan, küfür olan itikatlara sahip olduklarından dolayı onları tekfir etmişlerdir. Dolayısıyla biz cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olanlara sorarız ve şöyle deriz. Ehl-i sünnet imamları Cehmiyeleri neden tekfir ettiler? Sırf hevalarına muvafık geldiği için veya işte aralarında bir anlaşmazlık veya bir haset olduğu için mi onları tekfir ettiler? Yoksa bir illetten dolayı onların küfür itikatlara sahip olduklarından dolayı mı onları tekfir ettiler? Birincisini zaten söyleyemezler. Yani ehli sünnetin cehmiyeyi hevalarından dolayı veya işte aralarında çıkan anlaşmazlıklardan dolayı veya hasetten dolayı tekfir ettiklerini zaten söyleyemezler. Dolayısıyla onları batıl ve küfür olan itikatlarından dolayı onları tekfir ettiklerini söyleyeceklerdir kalkan olanlar. Biz de o zaman onlara şöyle diyeceğiz. Bu batıl ve küfür olan itikatlar kimde bulunursa bulunsun tekfir onlar için de geçerli olur diyeceğiz. Yani mesela El-Cehm ibn Safvan Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını ne yapmıştır? Ta'til etmiştir. Ve böylelikle kafir olmuştur. Bu itikada sahip olan her kim olursa olsun o da kafir olur. Tekfir onun için de geçerli olur. Yani bu sadece El-Cehm ibn Safvan için geçerli olan bir hüküm değildir. Bu hüküm o illete bağlı olan bir hükümdür. Ta'til itikadına sahip olan her bir kimse için geçerli olan bir hükümdür. El-Cehm ibn Safvan Kur'an'ın mahluk olduğunu söylemiştir. Her kim günümüzde Kur'an'ın mahluk olduğunu söyler ise bu hüküm onun içinde geçerlidir. El-Cehm ibn Safvan Allah Subhanahu ve Teala'nın semaların üzerinde olduğunu inkar etmiştir ve böylelikle tekfir edilmiştir. Dolayısıyla günümüzde her kim bu itikada sahip olur ise tekfir onun içinde geçerli olur. Mesele sadece isimlerden ibaret değildir. Mesele hükümler ve hükümlere bağlı olan illetlerden ibarettir. Ne zaman o küfür olan illet, itikat bir kimsede bulunur, tekfir onun için geçerli olur. Bakın bir de burada haricenin sözünde ne vardır? Mübaşareten tekfir hükmünü vermesi vardır. El-Cehmiyyetu kuffarun belliğu nisâehum ennehunne tavâliq ve ennehunne lâ yehlilne li ezvâcihinne lâ te'ûdu mardâhum ve lâ teşhedû cenâizehum. Harice ne yapmıştır? Mübaşareten, mübaşir bir şekilde tekfir hükmünü onlara vermiştir. Yani hüccet ikamet edilmesi lazım veya işte şüpheler giderilmesi lazım gibi bir şeyler söylememiştir. Veya işte şartlara, manilere bakmak lazım gibisine bir şeyler söylemeden ne yapmıştır? Tekfir hükmünü cehmiyelere vermiştir. Neden? Çünkü bu meselelerin dinde asli olan meselelerden olduğunu bildiğinden dolayı mübaşereten hükmü vermiştir. Yani bu meseleler dinimizde açık olan, zahir olan, kat'i olan, muhkem olan meselelerden olduğunu bildiğinden dolayı ne yapmıştır? Mübaşereten yani hükmü vermiştir, tekfir hükmünü vermiştir. Allah Subhanahu ve Teala'nın zatı ile ulu sıfatı, Kur'an-ı Kerim'in Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamı olması ve Allah Subhanahu ve Teala için sıfatların ispatı, bu meselelerin dinimizde açık olan, zahir olan meseleler olduğunu bildiğinden dolayı ve bu meseleler için hücceti ikametin gerekli olmadığını bildiğinden dolayı, şartlar, maniler söz konusu olmadığını bildiğinden dolayı ne yapmıştır?
Direkt bir şekilde yani tekfir hükmünü vermiştir. Çünkü bu konularda hüccet Kur'an'ın ulaşmasındadır. Eğer ki Kur'an-ı Kerim ulaştıysa hüccet ulaşmıştır demektir. Hüccet ikamet edilmiştir demektir. Çünkü bu meseleler açık olan meselelerdendir. Açık olan, zahir olan, vadih olan, muhkem olan, kat'i olan meselelerdendir. Dolayısıyla bu gibi meselelerde kişi eğer ki küfür itikadına saplandıysa, sahip olduysa ne yapılır? Tekfir edilir. Şartlar manilere bakılmadan tekfir edilir. Hüccet ikamet edildi mi, edilmedi mi durumuna bakmadan ne yapılır? Tekfir edilir. Veya işte bu konu hakkında şüpheleri var mıdır, yok mudur durumuna bakmadan ne yapılır? Tekfir edilir. Çünkü bu gibi meseleler kapalı olan, müteşabih olan, işte gizli olan meselelerden değildir. Açık olan, muhkem olan, asli olan meselelerdendir. Dolayısıyla bu gibi konularda hüccet kişiye Kur'an-ı Kerim'in ulaşmasındadır. Eğer ki kişiye Kur'an-ı Kerim ulaştıysa ona hüccet ulaşmıştır demektir. El-Muhim yine Abdullah'ın Es-Sünneh kitabında enne Sellam ibn Ebi Muti' yekul el cehmiyyetu kuffar. Sellam ibn Ebi Muti' şöyle demiştir. Cehmiyeler kafirdir. Cehmiyeler kafirdir. La yusalla halfehu. Arkalarında, onların arkalarında namaz kılınmaz. Cehmiyelerin arkasında namaz kılınmaz demiştir. Yine burada Sellam ibn Ebi Muti' tekfir hükmünü verdiğinde muayyen olarak vermiştir. Yani kişiler üzerinden tekfir hükmünü vermiştir. Yani burada Sellam ibn Ebi Muti' el-Cehmiyyetu kuffar la yusalla halfehu, onların arkalarında namaz kılınmaz dediğinde burada neyi anlıyoruz? Tekfirin muayyen olarak yani vakadaki kişilere indirdiğini ve onların üzerinde bu tekfiri uyguladığını anlıyoruz. Yani burada Sellam ibn Ebi Muti' sadece nev'i olan, mutlak olan tekfirden bahsetmediğini anlıyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü kalkan olanlar genelde şöyle diyorlar. İşte selef imamları işte cehmiyeleri tekfir etmişlerdir. Lakin muayyen olarak tekfir etmemişlerdir. Mutlak olarak tekfir etmişlerdir diyorlar. Biz de onlara şöyle diyeceğiz. Bu sizin söylemiş olduğunuz batıl bir iddiadır. Çünkü selef imamları onları tekfir ettiklerinde muayyen olarak tekfir ettiklerini anlamamız için ne yapmışlardır? Örnekler zikretmişlerdir. Ve bu örnekler bir sadece vakadaki olan muayyenler için geçerli olan örneklerdir. Ve biz bu örneklerden onların vakadaki olan cehmiyeleri muayyen olarak tekfir ettiklerini ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Bu da selefin usulünde sabit olan bir asıldır. Selef cehmiyeleri tekfir ettiklerinde muayyen olarak tekfir etmişlerdir. Küfür olan, batıl olan bu itikatlara sahip olduklarından dolayı Onları tekfir etmişlerdir. Dolayısıyla bu hüküm veya bu kaide bu küfür olan batıl itikatlara sahip olan her bir kimse için geçerlidir. Yani mesela Cehmiyeler Allah Subhanahu ve Teala'nın semaların üzerinde olduğunu inkar etmişlerdir. Bunu inkar eden cehmidir, kafirdir. Bunu kim inkar ederse etsin, ister kendine işte selefi desin veya daha farklı isimler versin, bunu inkar eden her bir kimse kafirdir, cehmidir. Cehmiyeler Kur'an'ın mahluk olduğunu söylemişlerdir. Kur'an'ın mahluk olduğunu söyleyen her bir kimse kafirdir, cehmidir. Kendini hakka nispet etse bile, Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına nispet etse bile, kendini selefin itikadına nispet etse bile, o bu itikada küfür olan bu itikada sahip olduğu takdirde o bir cehmidir, kafirdir. Yine Abdullah'ın Es-Sünneh kitabında kâle haddeseni Hasan ibn İsa Mevla Abdullah ibn Mübarek kâle kâne ibn Mübarek yekûl el cehmiyyetu kuffar. Abdullah ibn Mübarek şöyle derdi diyor. Abdullah ibn Mübarek şöyle derdi. El cehmiyyetu kuffar. Cehmiyeler kafirdir. Cehmiyeler kafirdir. Semi'tul Hasan ibn İsa yekulu el cehmiyyetu ve men yeşukku fi kufril cehmiyye. El Hasan ibn İsa Abdullah ibn Mübarek'in sözünü zikrettikten sonra, Abdullah ibn Mübarek'in işte cehmiyelerin kafir olduğunu bu cümleyi söyledikten sonra kendisi şöyle ilave ederdi. El cehmiyyetu ve men yeşukku fi kufril cehmiyye. Cehmiyeler kafirdir ve cehmiyelerin küfrü hakkında şüphe edenler de aynı şekilde onlar da kafirdir demiştir El Hasan İbn İsa. El cehmiyyetu ve men yeşukku fi kufril cehmiyye. Cehmiyeler ve onlar hakkında şüphe edenler ikisi de kafirdir demiştir. Yine Abdullah'ın Es-Sünneh kitabında enne Abdurrahman ibn Mehdi kâle li Yahya ibn Sa'id ve huve ala sathihi ya Eba Sa'id lev enne raculen cehmiyen mâte ve ene vârithuhu mestahlaltu en âhuze min mîrâthihi. Abdurrahman ibn Mehdi Yahya ibn Sa'id evinin damındayken ona şöyle dediğini bizlere rivayet etmiştir Abdullah. Ya Eba Sa'id, Abdurrahman ibn Mehdi diyor. Ya Eba Sa'id, lev enne raculen cehmiyen mâte ve ene vârithuhu. Eğer ki cehmi olan bir kimse ölür de ben onun mirasçılarından olur isem mestehleltu en âhuze min miratihi. Onun mirasından bir şeyi almayı kendime helal görmezdim demiştir Abdurrahman İbn Mehdi. Bu rivayetler bizlere neyi gösteriyor? Selefin onları muayyen olarak tekfir ettiklerini gösteriyor. Sadece mutlak olarak değil, nev'i tekfir olarak değil, lakin muayyen olarak onları tekfir ettiklerini gösteriyor bu rivayetler. Diğer bir rivayette ise kâle haddeseni Ebu Abdillah Muhammed ibn Abbas sahibu Şâmeh kâle semi'tu Yezid ibn Harun ve zûkiretil cehmiyye fekâle hum vallahi zenâdika aleyhim la'netullah. Yezid ibn Harun bir defasında kendisine cehmiyeler zikredildiğinde şöyle demiştir. Hum vallahi zenadika. Vallahi onlar Zındıktır. Vallahi onlar zındıktır. Aleyhim lanetullah. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Allah'ın laneti onların üzerine olsun demiştir El-İmam Yezid ibn Harun. Diğer bir rivayette ise قال حدثني إسحاق بن البهلول قال قلت لأنس بن عياض أبي ضمرة أصلي خلف الجهمية قال لا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. İshak ibn Buhlul diyor ki Enes ibn İyad'a sordum. Cehmiyelerin arkasında namaz kılayım mı? Usalli halfel cehmiye. Cehmiyelerin arkasında namaz kılayım mı diye sordum. Kâle la. Dedi ki hayır. Ondan sonra şu ayeti kerimeyi okudu. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Her kim İslam'dan hariç kendine başka bir din edinir ise وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا Her kim İslam'dan başka kendine bir din edinir ise فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ O ondan kabul olmaz. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ Ahirette ise husrana uğrayanlardan olur. Bu ayeti kerimeyi ne yapmıştır? Bu ayeti kerimeyi okumuştur. Cehmiyelerin kafir olduklarını beyan etmek için, Cehmiyelerin İslam dini dışında başka bir din üzere olduklarını söylemek için bu ayeti kerimeyi ne yapmıştır? Delil olarak zikretmiştir. Ve kâle Üthman ibn Sa'id el-Darimi En-Nakd kitabında Üthman ibn Sa'id el-Darimi şöyle demiştir. افتتح هذا المعارض كتابه بكلام نفسه مثنيا بكلام المريسي مدلسا على الناس بما يهم أن يحكي ويري من قبله من الجهال ومن حواليه من الأغمار أن مذاهب جهم والمريسي في التوحيد كبعض اختلاف الناس في الإيمان في القول والعمل والزيادة والنقصان وكاختلافهم في التشيع والقدر ونحوها كي لا ينفروا من مذاهب جهم والمريسي أكثر من نفورهم من كلام الشيعة والمرجئة والقدرية. El-İmam-ı Darimi bakın şöyle diyor. Muarid olan, yani bize karşı olan ne yapmıştır? İlk önce kendi sözlerini getirmiştir. Ondan sonra Bişr-il Mirrisi'nin sözlerini getirmiştir. Ve Cehmiye itikadını müdafaa etmek için yani şöyle bir bahane takdim etmişlerdir diyor El-İmam-ı Darimi. Yani özet olarak onların şöyle dediklerini diyor. Siz madem mürciyeleri, kaderileri, şiaları yani küfür seviyesine ulaşmayanları kastederek madem siz bunları tekfir etmediniz, sadece bunları tebdi ettiniz. O zaman cehmiyeleri de aynı şekilde tekfir etmemelisiniz. En azından onların sadece bidatçı olduklarını söylemelisiniz diyerek ne yapmak istemişlerdir? Cehmiyelere kalkan olmak istemişlerdir. Onları müdafaa etmek için bu gibi bir bahane takdim etmişlerdir diyor El-İmam Ed-Darimi. Yani günümüzde cehmiyelere kalkan olanların var olduğu gibi o dönemde de kalkan olanlar varmış ve bu şekilde bir bahane takdim etmişler. Demişler ki en azından onların bid'atçı olduklarını söylemelisiniz. Onları tebdi etmelisiniz. Onları tekfir edemezsiniz demişler. Ve onları Diğer bid'at ehlinden olan fırkalara kıyas ederek ne yapmışlardır? Böyle bir bahane takdim etmişlerdir. Yani siz madem diğer fırkaları bid'at ehlinden sayıyorsunuz, hani küfre ulaşmayanları kastederek madem onları tebdi' ediyorsunuz, o zaman cehmiyeleri de tebdi' etmelisiniz diyerek böyle bir bahane takdim etmişlerdir. Lakin bunun karşısında El-İmam-ı Darimi şöyle demiştir. وَقَدْ أَخْطَأَ الْمُعَارِضُ مَحَجَّةَ السَّبِيلِ وَغَلَطَ غَلَطًا كَثِيرًا فِي التَّأْوِيلِ لِمَا أَنَّ هَذِهِ الْفِرَقْ لَمْ يُكَفِّرْهُمُ الْعُلَمَاءُ بِشَيْءٍ مِنْ اخْتِلَافِهِمْ وَالْمِرِّيسِيُّ وَجَهْمٌ وَأَصْحَابُهُمْ لَمْ يَشُكَّ أَحَدٌ مِنْهُمْ فِي إِكْفَارِهِمْ. El-İmam-ı Darimi cevap vererek şöyle diyor. Bu kişi büyük bir hata yapmıştır. Bu fırkaları, yani küfür seviyesine ulaşmamış olan bu fırkaları cehmiyelere kıyas ederek büyük bir hata yapmıştır diyor. Sen onları buna kıyas edemezsin. Hataları ve ihtilaf ettikleri konular küfür seviyesine ulaşmamış olan ve tebdi' edilmiş olan bu fırkaları Cehmiye fırkasına kıyas edemezsin diyor El-İmam-ı Darimi. Bu batıl bir kıyastır diyor. Neden? Çünkü El-Mirrisi ve Cehmun ve ashabuhum lem yeşukke ahadun minhum fi ikfarihim. Çünkü Mirrisi ve Cehm ibn Safvan ve bunların ashabının kafir oldukları hakkında hiçbir kimse şüphe etmemiştir diyor. Subhanallah. Cehmiyelerin küfrü hakkında hiçbir kimse şüphe etmemiştir. Bırakın tekfir etmeyi, şüphe dahi etmemişlerdir diyor. Hiçbir kimse bunların küfrü hakkında, kafir oldukları hakkında hiçbir kimse şüphe etmemiştir. Dolayısıyla İmam-ı Darimi diyor sen onları alıp da buna kıyas edemezsin. Öyle kendine göre birilerine kalkan olacağım diye, birilerini müdafaa edeceğim diye böyle bir kıyas getiremezsin. Ve şunu asla unutmamak lazım. Bid'atlar zikredildiğinde اَتَّجَهُمُ مِنْ اَشَدِّ مَا يَكُونُ فِي أَبْوَابِ الْبِدَعِ. Cehmiyelik bid'atların en şiddetli olduğunu unutmamak lazım. Cehmiyelik bid'atlar arasında en ağır ve en tehlikeli bid'atın olduğunu unutmamak lazım. Yani diğer bid'atlara kıyas edilecek bir bid'at olmadığını bilmek lazım. Dolayısıyla bu cehmiyelik konuşulduğunda birileri gelip de bunu yani hafife almasın veya basit bir meseleymiş gibi bunu takdim etmesin. İşte ümmeti alakadar eden daha önemli meseleler varken işte bu meseleler hakkında konuşmanız işte abestir diyerek bu meseleyi yani hafife almasın. Çünkü bu mesele cehmiyelik itikadı bid'atların arasında en çirkin olanı, en şiddetli, en ağır olanıdır. İstisnasız en ağır ve en şiddetli olanıdır. El-İmam-ı Şafii ne demişti? Selni an şeyin ize ahta'tu kulte li ahta'te ve la tes'elni an şeyin ize ahta'tu fihi kulte li kefarte.
El-İmam-ı Şafii öğrencisi olan El-İmam-ı Muzani'ye şöyle demişti. Bana hata ettiğimde hata ettin diyeceğin sorular sor. Hata ettiğimde kafir oldun sorular sorma derdi El-İmam-ı Şafii. Demek ki dinimizde bazı meseleler var. Hata ettiğinde kafir oluyorsun. İşte bu meseleler hata ettiğinde seni kafir edecek olan meseleler cehmiyelerin davet etmiş oldukları meselelerdir. Onların bu itikatlarına, yani davet etmiş oldukları bu batıl ve küfür olan itikatlarına icabet edersen kafir olursun. Küfre saplanırsın. Subhanallah. Siz öyle insanlara kalkan oluyorsunuz ki, öyle kişileri tazim edip kalkan oluyorsunuz ki bir insan onların kitaplarını okuyup da onların itikatlarına muvaffakat gösterse kafir olur. Öyle kişilere kalkan oluyorsunuz ki bir kimse onların kitaplarını okuyup da onların itikatlarına muvaffakat gösterir ise, işte muvaffakat gösterip de Kur'an'ın mahluk olduğunu söyler ise veya Allah Subhanahu ve Teala'nın semalarda olmadığını söyler ise kafir olur. Yani sizin bu müdafaa ettiğiniz kişilerin hataları hafife alınacak, basite alınacak hatalar değildir. Bunların yaptıkları hatalar öyle meseleler hakkında ki hata edildiğinde sen kafir oldun denilen hatalar tarzındandır. El-İmam-ı Şafii'nin dediği gibi وَلَا تَسْأَلْنِ عَنْ شَيْءٍ اِذَا أَخْطَأْتُ ف۪يهِ قُلْتَ لِي كَفَرْتَ. Bana hata ettiğimde kafir oldun tarzından veya meseleler hakkında sorma. Bana hata ettiğimde hata ettin diyeceğin meseleler hakkında sor demişti El-İmam Eş-Şafii. Ve tabii biz bu derslerimizde sadece cehmiyelerin 3 usulünü zikrettik. Yoksa onların itikatlarında ve usullerinde birçok daha ne vardır? Küfür meselesi vardır veya işte batıl olan usuller vardır. Lakin biz burada sadece 3 tanesini zikrettik. El-Muhim fi El-İbane El-Kubra, El-İbane El-Kubra kitabında an Hafs ibn Humeyd kâle kultu li Abdullah ibn Mübarek. Hafs ibn Humeyd diyor ki ben Abdullah ibn Mübarek'e şöyle dedim. Alâ kem iftarakat hâzihil umme. Bu ümmet kaç fırkaya ayrılmıştır? Bu ümmet kaç fırkaya ayrılmıştır diye El-İmam Abdullah ibn Mübarek'e sordum diyor Hafs ibn Humeyd. Fekâle el aslu arba'u firakin. Abdullah ibn Mübarek ona şöyle cevap vermiştir. Birçok fırka vardır. Lakin bu fırkaların özünde 4 tane fırka vardır. Yani aslında 4 tane fırka vardır. Eşşi'atu, el-haruriyetu hariciler vel kaderiyetu vel murci'etu. Yani fırkaların aslında bu fırkalar vardır. Birçok fırka vardır lakin aslında bu 4 fırka vardır. Neden aslında 4 fırka olduğunu söylüyor? Çünkü biliyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde bu ümmet 73 fırkaya ayrılacaktır. Bir tanesi müstesna, hepsi ateşte olacaktır demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla bu fırkaların aslında Dört tane fırka vardır. Devamında Abdullah İbni Mübarek bunu açıklayarak şöyle demiştir. فَافْتَرَقَتِ الشِّيعَةُ عَلَى 22 firqa. Şialar ise 22 fırkaya ayrılmışlardır. Şialar 22 fırkaya ayrılmışlardır. وَافْتَرَقَتِ الْحَرُورِيَّةُ عَلَى 21 firqa. Haruriler ise, hariciler ise 21 fırkaya ayrılmışlardır. Kaç etti? 43 fırka etti. وَافْتَرَقَتِ الْقَدَرِيَّةُ عَلَى 16 firqa. Kaderiler ise 16 fırkaya ayrılmışlardır. 16 fırkaya ayrılmışlardır. Kaç etti? 59. وَافْتَرَقَتِ الْمُرْجِئَةُ عَلَى 13 firqa. Mürciyeler ise 13 fırkaya ayrılmışlardır. 13 fırkaya ayrılmışlardır diyor Abdullah İbn Mübarek. Tamamıyla 72 fırka olmuş oluyor. Bir tanesi müstesna, bir tanesi müstesna, hepsi ateştedir diyor aleyhi esselatu vesselam. Tabi bunun üzerine kultu Hafs İbn Hümeyd şöyle diyor. Ben şöyle dedim. Ya Eba Abdurrahman lem esma'ke tezkurul cehmiyye. Cehmiyeleri zikrettiğini duymadım. Yani Şiaları, Haricileri, Kaderileri, Mürciyeleri zikrettin lakin Cehmiyeleri zikrettiğini duymadım deyince Hafs ibn Hümeyd, Abdullah ibn Mübarek ona şöyle dedi. İnnemâ se'elteni an firakil muslimin. Sen Müslümanlardan olan, yani İslam'a nispet edilen fırkalar hakkında sordun. Yani İslam'a nispet edilen fırkalar hakkında sordun. Yani Cehmiyeler bunlara dahil bile değil demek istiyor Abdullah İbn Mübarek. Yani Enes İbn İyad'ın dediği gibi Cehmiyeler tamamen farklı bir din üzerelerdir. Küfür üzerelerdir. Onlar aslen İslam'a nispet edilen fırkalardan değildir demiştir veya demek istemiştir Abdullah İbn Mübarek rahimehullah. El muhim böylelikle birkaç rivayet zikrederek ne yaptık? Cehmiyelerin kafir olduğunu anlatmış olduk. Bu zikrettiklerimizle yetinelim. Allah subhanehu ve teala ayaklarımızı sabit tutsun. Tevhid, sünnet üzere Allah subhanehu ve teala bizleri sabit tutsun ve bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.